Evet eurolarımı Almanya'dan getirdim bozdurdum şimdi faize koyacağım Burada, bu da bu tabi bir kısmı Çünkü taşıyamıyorum hepsini ama bu en az bir 5 kilo Şimdi şöyle bir şey var bankaya yatıracağım bankadan bana her ay 5000 euro faiz gelecek 100 bin euro 5000 euro faiz veriyor her ay başı da bu bana geliyor 32 günlük faizi yatıracaksınız Türkiye neden böyle bir şey yapıyor bilmiyorum ama yapıyorlar yani gerçekten zengine daha çok zengin ediyorlar. Keşke daha az gelirli insanlar için de bazı imkanlar olsa. Ama yok yapacak da bir şey yok. Siz bunları böyle şekilde oylarınızı kullandınız bizim işimize yaradı abicim iyi ki de kullanmışsınız. Çünkü şimdi ben artık temel Türkiye'ye geldim. Her ay 5-10 bin euro artık gelecek bana. Faizden çalışmayacağım. Oh oturacağım mis gibi çatır çatır yiyeceğim. Yani sizin verdiğiniz oylara teşekkür ederim.